Türkler zekice bir oyun oynuyor. Sonunda bunu söylediler, itiraf ettiler anlayacağınız. Evet, ortada bir oyun var. Tüm dünya bir oldu, karşımızda dikiliyorlar. Bu kadar çok rakibe karşı zekice oynamazsak zaten bize gülerler. Adım adım ilerlememiz gerekiyor. Planı dikkatlice hayata geçirmeliyiz. Dikkatli adımlarla yürümeliyiz. Biz yalnız kurt olarak her şeyi hesaplamalıyız. Attığımız adımlar duyuluyor mu? Attığı adımları dikkatlice atan bir Türkiye var artık. Etrafımızda yılanlar ve çakallar var. Biz de onlarla dans etmekteyiz. Öyle bir oyun ki bu, tarihte eşine zor rastlanır. Bir tek Abdülhamit böyle bir oyun sergilemişti. Burası öyle bir coğrafya ki kimsenin bir gün dinlenmeye vakti yok. Saplayıveriyorlar hançeri. Durdurak yok. Devam etmek tek ve en önemli seçeneğimiz. Avrupa Birliği'nin Atina'yla istikşafi görüşmelere başlamaya hazırlanan Ankara'ya yaptırım uygulama seçeneğinden uzaklaştığı belirtildi. Reuters'a konuşan AB diplomatı, diyalog yaptırım tehdidine ihtiyacı azalttı ifadesini kullanırken, Güney Kıbrıslı bir yetkili ise dert yanarak Türkler zekice bir oyun oynuyor. Yunanistan'la yakınlaşarak bizim diğer ülkelerle aramızı açıyor. Kenara itilmiş gibi görünüyoruz dedi. Türkiye'nin deniz yetki alanları konusunda Yunanistan'la istikşafi görüşmelere başlamayı kabul etmesi, Avrupa Birliği'nin Ankara'ya Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon arama faaliyetleri nedeniyle yaptırım uygulama ihtimalini düşürdü. Reuters'a konuşan üst düzey AB diplomatları ve yetkilileri Avrupa Birliği'nin bu gelişmenin ardından Ankara'ya yaptırım uygulama tehdidini sürdürmesinin düşük bir ihtimal olduğunu söyledi. Deutsche Welle Türkçe'nin aktardığı bir habere göre AB diplomatı, diyalog yaptırım tehdidine ihtiyacı azalttı. Bu yüzden şu an 27 üye arasında böyle bir adım için konsensüs yok ifadesini kullandı. Ajans, Türkiye'nin Güney Kıbrıs açıklarındaki sismik araştırma gemisi Oruç Reis'i Antalya Limanı'na çekmesinin de tansiyonun düşmesine yardımcı olduğunu belirtti. Bir başka AB diplomatı ise Brüksel'de 24-25 Eylül'de yapılması planlanan ve Türkiye'ye odaklanılması beklenen AB Liderler Zirvesi'nin ertelenmesinin de daha fazla zaman kazanılmasını sağlamak açısından önemli olduğunu söyledi. Doğu Akdeniz krizindeki bu olumlu gelişme, AB'nin Belarus konusundaki tavrını ise daha büyük bir belirsizliğe itti. Yunanistan tarafından desteklenen Rum yönetimi, Brüksel'in Ankara'ya karşı daha sert bir duruş sergileyerek Belarus'a yönelik AB yaptırımlarını bloke ediyor. AB yaptırımları için 27 üye ülkenin de desteği gerekiyor. Kıbrıslı Rum bir diplomat Reuters'a yaptığı açıklamada, "Korkarım bu şekilde giderse Belarus konusunda ısrar etmek zorunda kalacağız. Elimizdeki tek silah o" diyerek AB'nin kendilerine başka bir diplomatik yol bırakmadığını belirtti.
Söz konusu diplomat, Türkler zekice bir oyun oynuyor. Yunanistan'a yakınlaşarak bizim diğer ülkelerle aramızı açmaya çalışıyorlar dedi. Rum diplomat, biz kenara itilmiş gibi görünüyoruz diye ekledi. Doğu Akdeniz krizi, Cumhurbaşkanı ile Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen arasındaki video konferans görüşmesinde ele alındı. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı görüşmede Doğu Akdeniz meselesinin temelinde Yunanistan ve Rum kesiminin maksimalist iddialarıyla Türkiye'nin ve Kıbrıs Türklerinin haklarının yok sayılmak istendiğine işaret etti. Sorunların çözümü için başından beri diyalogtan yana olan Türkiye'nin Yunanistan'la istikşafi görüşmelere hazır olduğunu aktaran Cumhurbaşkanı, diplomasiyle tanınan fırsatların Yunanistan tarafından daha önce olduğu gibi yine heba edilmemesi temennisinde bulundu. Açıklamaya göre Cumhurbaşkanı ayrıca Türkiye-AB arasında 18 Mart mutabakatının yenilenmesi, Gümrük Birliği'nin güncellenmesi ve vize serbestisinin sağlanması yönünde atılacak adımların ilişkilerin ilerletilmesine sağlam bir zemin sunacağını ifade etti. ABD Jeolojik Araştırma Merkezi'nin 2010 yılında yaptığı bir araştırmaya göre Doğu Akdeniz'in Levant Havzası bölümünde tahmini 1,7 milyar varil geri kazanılabilir petrol ve 122 trilyon kübik fit gaz var. Türkiye'nin Mayıs ayı sonunda Akdeniz'deki yeni ruhsat başvurularını resmi gazetede yayımlaması ve Dışişleri Bakanlığı'nın Twitter hesabından paylaşılan haritalar Yunanistan'ı paniğe sürükledi. Uluslararası destek arayışına giren Atina yönetimi Girit ve Rodos açıklarında müttefikleriyle tatbikatlar yaptı. Türk Dışişleri bu hafta başındaysa Ankara'nın Birleşmiş Milletler'e bildirdiği Doğu Akdeniz'deki deniz sınırları içinde Oruç Reis Sismik Araştırma Gemisi'nin faaliyet yürüttüğü bölgeyi gösteren haritayı paylaştı. Twitter hesabından haritaya yer veren Dışişleri Bakanlığı, İkili Siyasi İşler ve Denizcilik, Havacılık, Hudut Genel Müdürü Büyükelçisi, Yunanistan anakarasına 580 kilometre uzaklıktaki Meis adlı 10 kilometre karelik Yunan adası nedeniyle Yunanistan, 40.000 kilometre kare deniz yetki alanı talep ederek Oruç Reis'i durdurmaya ve Doğu Akdeniz'i Türkiye'ye kapatmaya çalışmaktadır dedi. Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı resmi açıklamadaysa Yunanistan'ın diyalog şansını kendi elleriyle kenara ittiğini belirtilerek, bölgedeki askeri varlığımız herhangi bir tırmanmaya yol açma hedefi taşımamakta olup, tamamen gerekmesi durumunda meşru savunma hakkını kullanmaya yöneliktir. Sivil bir gemimize askeri müdahalede bulunulması tabiatıyla izin verilmeyecektir denildi. Yunanistan'ın Mısır'la 6 Ağustos Perşembe günü imzaladığı deniz yetki alanlarını belirleyen anlaşma, Türkiye ile Yunanistan arasındaki müzakerelerin yeniden askıya alınmasına neden oldu. Anlaşma, Girit ve Rodos adalarının kıta sahanlığının kısmen kullanılması şartıyla Mısır'ın kıta sahanlığıyla dikey bir koridor oluşturulmasını hedefliyor. BBC Türkçe'nin haberine göre Ankara'nın korsan olarak tanımladığı anlaşmanın resmiyet kazanabilmesi için iki ülke parlamentolarında onaylanması ve ikili koordinatların Birleşmiş Milletler'e sunulması gerekiyor.
Türkiye ise anlaşmanın ardından Oruç Reis araştırma gemisinin sismik araştırmalar için Akdeniz'e açılacağını pazartesi günü yayımladığı bir Navtex'te duyurdu. 10-23 Ağustos arası geçerli olacak Navtex kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait iki savaş gemisi de Oruç Reis'e eşlik ediyor. Yunanistan'da aynı gün aynı bölge için Navtex ilan etti ve Türkiye'nin duyurusunun yasa dışı olduğunu kaydetti. Almanya'nın başlatması beklenen arabuluculuk girişimi, Yunanistan'ın Mısır'la anlaşma yapması, Türkiye'nin de gemilerini yeniden ihtilaflı bölgeye göndermesiyle daha başlamadan son bulmuştu. Her iki tarafın denizde ve havada askeri varlıklarını arttırıyor olmaları, bölgedeki gerginliğin sıcak çatışmaya kadar varması riskini de beraberinde getiriyor. Ege Denizi'nden kaynaklanan kıta sahanlığı, karasuları, adaların statüsü ve hava sahası hattı gibi konularda on yıllardır süren anlaşmazlıkların özellikle son bir yılda Akdeniz'e de yayılması, Ankara-Atina hattında çok daha sert bir sürecin başlamasına neden oldu. Türkiye, 27 Kasım 2019'da Libya ile imzaladığı deniz yetki alanlarını sınırlandırma anlaşmasıyla Yunanistan'ın Girit, Karpatos ve Rodos adalarının güneyinde kalan bölgeyi kıta sahanlığı kapsamında gördüğünü ilan etmiş ve bu anlaşmayı Birleşmiş Milletler'e kaydettirmişti. Anlaşmanın uluslararası hukuka göre bir geçerliliği olmadığını savunan Atina, 1982 tarihli Uluslararası Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne göre adaların kıta sahanlığı hakları olduğunu, Türkiye'nin ortaya koyduğu haritanın Yunanistan'ın egemenlik haklarını çiğnediğini ilan etmişti. Avrupa Birliği de Yunanistan'ın açıklamalarını desteklemiş, Türkiye'nin yasa dışı olarak tanımladığı hidrokarbon çalışmalarını durdurmasını talep etmişti. Siyasi alanda yaşanan bu gerilime rağmen 2019'un ikinci yarısından itibaren Ankara ile yeniden kurulan Atina hükümeti arasında diyalog kanalları açık tutuldu. Ancak Yunanistan'ın Fransa ile Türkiye arasında son dönemde giderek gerilen ilişkileri kendi lehine kullanma çabası ve başta AB olmak üzere uluslararası platformda köşeye sıkıştırmaya çalışması Ankara'nın tepkisini çekti. Türkiye, Yunanistan'ın Kıbrıs Rum tarafıyla Akdeniz'deki diğer kıyıdaş ülkeler Mısır ve İsrail'de hidrokarbon faaliyetlerini devam ettirmesi, bunu yaparken de Türkiye ve Kıbrıs Türklerinin çıkarlarını göz ardı etmesine tepki duyarak pozisyonunu sertleştirdi. Türkiye, 13 Temmuz'da Fransa'nın girişimiyle toplanan AB Dış İlişkiler Konseyi toplantısından bir hafta sonra 21 Temmuz'da denizcilere duyuru anlamına gelen ilk Navtex'ini yayınladı ve Oruç Reis araştırma gemisinin Türkiye'nin BM'ye bildirdiği kıta sahanlığı sınırları ve 2012 yılında TPAO'ya verilen ruhsat sahaları içinde kalan bölgede sismik araştırmalar yapacağını ilan etti. Yunanistan ise Türkiye'nin araştırma yapacağı alanların kendi kıta sahanlığı içinde olduğunu açıklayarak sert tepki vermişti. Egemenlik haklarını koruma konusunda geri adım atmayacağını bildiren Yunanistan'ın teyakkuza geçerek bölgeye savaş gemilerini göndermesi, bunun üzerine Türk Deniz Kuvvetleri'nin Oruç Reis'e sağlanan güvenliği arttırması bir anda sıcak çatışma tehlikesinin doğmasına yol açmıştı. Taraflar arasındaki gerginlik, AB dönem başkanı sıfatıyla devreye giren Almanya Başbakanı Angela Merkel'in 22 Temmuz'da Cumhurbaşkanı ve Mitsotakis'le yaptığı görüşme üzerine yatışmıştı.
Ancak Ankara ve Atina arasında yeni bir diyalog sürecinin ilan edilmesinden bir gün sonra Yunanistan'la Mısır arasında deniz yetki sınırlandırma anlaşması imzalandı. Anlaşmanın 6 Ağustos'ta ilan edilmesinin hemen ardından Türk Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Yunanistan-Mısır Anlaşması'nın yok hükmünde olduğu, çünkü iki ülkenin deniz sınırı olmadığı kayda geçirildi. Yunanistan-Mısır Anlaşması'na siyasi tepkinin ardından Türkiye'nin ilk somut tepkisi 10 Ağustos sabah saatlerinde yayınlanan Navtex'te verildi. Duyuru, Oruç Reis gemisiyle ona eşlik edecek Ataman ve Cengiz Han gemilerinin 23 Ağustos'a kadar çalışacakları alanların koordinatlarını kayda geçirdi. Türkiye'nin Navtex'inden sadece saatler sonra Yunanistan'dan da bir deniz duyurusu yayımlandı ve Türkiye'nin ilan ettiği alanların Yunanistan kıta sahanlığı içinde olduğunu, dolayısıyla Türkiye'nin Navtex'inin yasa dışı olduğunu savundu. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.